Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Elimizdeki imkanlar dahilinde bulunduğum ortamı değerlendirerek sizlere bu bilgiyi aktarayım dedim. Uzun zamandır bir 15 gündür falan aktaracaktım, fırsat olmadı. Hazır bekleme konumundayken bu fırsattan istifade bunu halledelim. Arkadaşlar videolarımızı beğenebilir, yorum olarak sorularınızı yazabilirsiniz. Katıl butonuna basarak da bize destek olmak isteyenler destek olabilirler arkadaşlar. Şimdi arıcılarımızın kafasında soru işaretleri olan konulardan biri de malum küresel ısınma iklim şartlarında bulunuyoruz. Dolayısıyla bulunduğumuz bölge itibariyle nemli ılıman iklim ve geçiş iklim koşulları hakim. Yani iklim yerinde durmuyor tabiri caizse. O yüzden hiçbir bölgeye benzemiyor. Bizim iklimimiz Yalova iklimi ne Bursa'ya benziyor, ne işte İznik'e benziyor, ne tam Kocaeli'ye benziyor. Hiçbir yere benzemiyor. Kendi kendine bir başına bir geçiş iklimi. Dolayısıyla yarımada iklimi ve kenarda göl var, vadiler var. Nemlilik koşulları, bulutlanma her şey etkiliyor. İşte taban suyu, işte kaplıca zemini, işte ne diyeyim, kumlu toprak yapısı vesaire falan. Aynı zamanda zirai ilaçlamanın bol olduğu bir yer. Seracılığın, ondan tut işte çiçekçiliğin, fidancılığın bol yapıldığı bir yer. Dolayısıyla bütün koşulları değerlendirdiğimiz zaman biz küresel ısınma iklim şartlarında bu zorluklarda işte kuvvetli arılarımızdan, zayıf arılarımızdan bu 3 katlı ya da 4 katlı, yani 1 katla 4 kat arası olan kovanlardan bal sağmaya çalışıyoruz. Tabii bu esnada da işte arıcılarımızın bazıları işte talihsizlik yaşamış olabiliyorlar. Nemli iklim koşullarından kaynaklı kıştan çıkan analarını değiştirme imkanı olmamış olabiliyor. İstedikleri anaları bulamamış olabiliyorlar ya da analar hastalıklı gelmiş olabiliyor. Bu hastalıklı anaları işte son senesindeyse, mesela bu seneki gibi son senesindeyse ya bu senede balını alalım, zaten ölecek gidecek ya da öldüreceğiz. Ana değiştireceğiz, ana yenileyeceğiz zaten. Ne getirirse kar. İşte biz bu sene var olan balı alalım, seneye olan ana arıyı genç ana arı olarak devam ederiz düşüncesiyle birlikte değiştirmedikleri analı olan kovanlarda da Allah ne verdiyse işte bir kat iki kat. Dolayısıyla bunları ben bal sağarken nasıl yapayım? Yani bir kattan tut arılığımda 4 kata kadar bir dünya arı var.
Ki nektar akımı geldi geçiyor. Artık daha işte sıcak iklim koşulları, polen azalmaya başladı, nektar azalmaya başladı. Ben Ağustos ayında bölme yapacağım ya da Ağustos sonu da olur, Eylül olur, işte Ağustos olur, nasıl uygun görüyorsa arıcılarımız bulunduğu bölgeye, meraya göre nasıl bir düşünceleri varsa, şimdi bu esnada da diyor ki ya tamam kovanda bal var ama diyor sırlanmadı. Az buçuk, bir avuç. Ben ne yapacağım? Şimdi bizim bölgemizde uyguladığımız en kullanılabilir olan yöntemlerden bir tanesi, arıcı kendi kararına, kendi yapmak istediği amaca göre bir karar verecek. Şimdi eğer arıcı derse ki ben işte bütün kovanlarımı sağabildiğimi sağayım, kalanlar kendi kendine yürüsün, Ağustos sonunda sağayım derse, o durumda biz genel itibarla kuvvetli kovanlardan bal sağıp zayıfları da kendine bu yeter, biz nasıl olsa besleme yapmayacağız, idare etsin tarzında bir davranış sergileyebiliyoruz. Ama esas profesyonel anlamda baktığın zaman buna şöyle bakmak lazım. Yani hobi arıcılığı olarak da baksan, profesyonel olarak da baksan, artık küresel ısınma iklim şartlarında şöyle düşünmesi lazım arıcının. Kovan bal mı getirmiş? Gelsin. Bal mı var kovanda? Sağayım. Kovanda ne bulursam sağayım. Yeter ki buna şurup karışma ihtimali olmasın. Yani şuruplu olmasın. Ya da işte ben bunun bal olduğunu bileyim. İşte şurup vermemiş olasın. Yani 6 hafta önce şurubu kesmiş olasın. Dolayısıyla işte belli bir geçiş dönemi buna hiç besleme yapmamış olasın. Eminsin dışarıdan geldiğine, bal olduğuna, arının başka bir yerden çalmadığına, yani diğer kuvvetli kovanın zayıf kovandan, zayıf kovana yaptığın beslemeden yağma etmediğine eminsin. Kovanın da bal olduğuna eminsin. İster 6 çerçeve olsun, ister 4 kat arı olsun. Bal buldun mu alacağım. Sırlamış. Direkt sağ. İşte diyorlar ki işte 3'te 2 sırlamış. İlla 3'te 2'sinin sırlanması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar günümüz şartlarında baktığımız zaman zaten küresel ısınma iklim şartlarında arının direkt uçurmasına bile ihtiyaç kalmayabiliyor. Yani bal koyu geliyor zaten dışarıdan, nektar koyu, koyu geliyor. Nektarın dışarıdan koyu geldiği dönemde arı ne yapıyor? Bunu hepsini kuluçkalığa da koymayabiliyor. Bir kısmını yukarıda, direkt yukarıya da koymuş olabiliyor. Dolayısıyla biz ister sırlı olsun, ister sırsız olsun, bal olduğunu bildiğimiz nektarı, yani balı İçeriden alıyoruz, sağıyoruz. Tekrar kabarmış çerçeveyi arıya veriyoruz. Al buna tekrar koy diye. Neden? Çünkü besleme yapmıyoruz. Dışarıdan bal geliyor. Az da olsa geliyor. Arıya yetiyor, arı arttırabiliyor. Onu biliyoruz. İstikrar var yani. O durumda böyle yapıyoruz. Şimdi gelelim abi, biz hepsini mi böyle yapacağız? Zayıf kovanlardan alınan sırlı balları direkt sağabilirsin zaten. Zayıf kovanlardan dahi alsan. Zayıf kovanlardan topladığın sırsız balları da istersen kuvvetli bir kovanın üstüne kat atarsın. Üçüncü kat olarak iki katlı kovanın üstüne üçüncü kat. Ne yaparsın? İşte buraya dizersin 10 çerçeveyi birden. Arı ne yapar? İki seçeneği var arının. Eğer nektar akımı geliyorsa ve biriktirebildiğine karar veriyorsa kuluçkalıktaki nektarı üçüncü kata senin bu verdiğin çerçevelerin olduğu yere çıkartır, birleştirir. Orada sırlar. Eğer hafif de gece soğuklukları başlamışsa bu davranışı sergiler. Ya da ne yapar? Direkt bu alttan gelen balı direkt yukarıya çıkarır eğer aşağıda bloke olduysa. Yani ne olmuş oluyor? Senin oraya o kata atman aynı zamanda bir kovan oğul önleme davranışı da olmuş oluyor. Oğul önleme yöntemi de olmuş oluyor. Çünkü içeriği rahatlatmış oluyorsun. Hem arı bakımından arılar kafalarını birbirlerine vurup bip bip diye ses çıkartmasına gerek kalmıyor o durumda. Ve içeride kalabalıklık hissi olmuyor. Bu kalabalıklık hissi olmadığı için de, rahatsız olmadıkları için de içeride yerin daraldığını anlamıyorlar ve rahat çalışıyorlar. Birbirlerini rahatsız etmedikleri için. Dolayısıyla içeride bir hararet de olmuyor. Çünkü kovanın hacmini genişletmiş oluyorsun. Dolayısıyla bir diğer davranış olarak arı davranışı da ne yapıyor? Eğer hafif hafif arı daha tarlacıya dönmemişse, yavrulamalı olarak devam ediyorsa ne yapacaktır? Uzaktaki balı yakına getirecektir. Yani uzaktaki balı yavrulama alanına yaklaştıracaktır. Oraya doğru çekecektir. Dolayısıyla yukarıdaki olan bal senin aşağıya kemer olarak yapılmış olacaktır. Aşağıdaki arına ihtiyat balı olmuş olacaktır. Ya da aşağıdaki duvar çerçeveleri daha da sırlanmış olacaktır. Aşağıdaki duvar çerçevelerini sağma imkanı sağlayacaktır sana. Ya da pupadan çıkmış olan çerçeveleri ana arı daha henüz yumurtlama yapmamışsa yukarıdaki bal aşağı inip oraya o çerçevelere rahatlıkla sırlanabilme imkanına sahip olacaktır. Ne yapacaksın? Sen bunları da bir hafta 10 gün sonra ki zaten 15 günü buluyor. Yani 2 haftadan erken ben çerçeveyi verdim, İşte bunu hemen aşağıya indirmiştir diye bir hafta sonra hemen bakmanıza gerek yok. 15 gün zarfında aşağıya indirmiş oluyor. Tamamen temizlemiş oluyor. Eğer bir hafta sonra giderseniz tamamen temiz bulamayabilirsiniz. Yine Petek hücre içlerinde ya da hücre duvarlarında ıslaklık olabiliyor. Bu şekilde yapılabilir. Dolayısıyla bu mantıkla, yani bal buldun mu alacaksın mantığıyla birlikte biz aynı zamanda yazın, yani bu nektar akımı döneminde de balı verimli olarak toplamış oluyoruz. Çünkü neden? Biz bunu topladıktan sonra zaten amacımız bal sağımından sonra şurup beslemesiyle birlikte kışlık yavruyu oluşturabilmek. Dolayısıyla biz eğer balını sağdıysak, kendi yiyeceğimiz ya da satacağımız balını sağdıysak artık gönül rahatlığıyla birlikte full birebir şuruba ya da bir şeker 5 suya kadar, yani birebirden tut bir şeker 5 su beslemesine kadar iklimsel sıcaklığa göre besleme yaparak biz rahatlıkla içeride ballı bal yani polen keki beslemesi de vererek, eğer tam polen kıtlığı oluşmuşsa, polen kıtlığı varsa bu şekilde bir beslemeyle birlikte çift beslemeyle, yani sulu şurup ya da polen keki artı su, yani polen keki de %10 bal, geriye kalan %90'ı polen şeklinde ya da bal sağımı yapmayacaksak, yani sonraki dönemde daha artık bir daha bal sağımı yapmayacaksak, arıyı önümüzdeki sene ilkbahara kadar kışlatma davranışına koyacaksak, yani o baldan, o kovandan bal olarak umudu kestiysek artık ne yaparız? Pudra şekerli ballı polenli bir kek beslemesi yaparak ya da fondan vererek o şekilde de devam edebiliriz. Polenli fondan da olur. Soğuk fondan dediğimiz tarzda, ama soğuk fondan yapıldığı zaman da pudra şekerli yapılması icap eder. Yani toz şekerden toz şeker kalın gelir soğuk fondana da. O yüzden o şekilde bir beslemeyle birlikte devam edebiliriz. Ha, şu da yapılabilir. Kuvvetli kovanlardan bal sağımı yapılır. Kuvvetli kovanlar bölünür. Bütün arılık önümüzdeki senenin arıları oluşturulabilir. Ya da kuvvetli kovanların bal sağımı yapılır. Sabit arıcılıkta. Ne yapılır? Onlar tekrar başka bir bölgeye bala götürülebilir ya da bala hazırlanabilir. Ama bala hazırlanabilmesi için tekrar yavrulattırılması lazım. O yüzden ballı polenli kek ya da pudra şekerli ballı polenli kekle birlikte besleme yapılıp birebir şurup beslemesi ya da bir şeker 5 suya kadar olan şuruplu besleme ile birlikte. Neden? Çünkü bunu sonraki nesilde bal alacağız. Yani ne olacak? 6 hafta sonrası için hazırlıyorsun kadrosunu. Şimdi yavru yapacak ki 6 hafta sonra tarlacı olsun da bal getirsin. Bu şekilde bir planlama yapılabilir.
Yine arıcılarımızın uyguladıkları yöntemden biri işte kovanları, arılıktaki kovanları tamamen eşitleme. Hem yağmacılığı önlemek için hem de arı ırkları arasındaki farkları gidermek için, birbirine kaymaları gidermek için ki genellikle de kaymalar doğuya doğru, yani sabah güneşinin olduğu yöne doğru kayma eğiliminde oluyor. Bu şekilde bir yöntemle yapabilirler. Yine yapılabilecek olan işte yöntemlerden biri de zayıf arıların dahi olsa bu üstündeki yani içindeki petekleri alıp buradaki ana arılarını değişme durumu olabilir. Petekler dağıtılabilir. Yalancılayanlar diğer yerlere dağıtılabilir. Ana arı kontrollerinden sonra sürekli meme yapanlar meme ile birlikte bölünebilir. Değişik değişik uygulamalar yapılabilir. Yine işte zayıf arıya ızgara atarak devam edilebilir. Yani iki zayıf arı birleştirilebilir. Ana arı ızgarasıyla birlikte bu esnada da birleştirme aşamasında mutlaka tül gerekir. Tül haricindeki bir besleme, bir birleştirme sıkıntı yaratabilir. Neden? Sıcak iklimden dolayı zaten arı hararetli. Herhangi bir içine koku sıkarsanız, birleştirme kokusu dahi olsa, gül suyu kokusu dahi olsa içerideki arıların, kovana girecek olan arıların birbirini kovan girişinde tanımaması kaynaklı aromaterapik yağlarla kesinlikle, özellikle küresel ısınma iklim şartlarında bir yaz döneminde, Haziran ve sonrasında bir yaz döneminde bir uygulama yapılmaması lazım aromaterapik yağlar. Çünkü bu içerideki ana arı kokusu dahil kovan iç aile kokusunu da bozabiliyor. Dolayısıyla dışarıdan gelecek olan arı ailesi aynı aileden dahi olsa bunları tanımayıp dışarıda bırakma durumları da olabiliyor. Yani arıyı, daha doğrusu arıyı kendi kovanına bile almama durumları oluşabiliyor. O yüzden dikkatli olması lazım arıcıların. Ona göre bir uygulama yöntemi ile birlikte şu küresel ısınma iklim şartlarında bu badireyi atlatabilmemiz lazım. Bereketli olsun arkadaşlar. Sorularınız olsa yorum olarak bekleriz. Yoruma yazın. Cevaplamaya çalışalım arkadaşlar.